Arkadaşlar merhabalar. 28. föydeyiz. Hazır gıdalar ve temizlik maddelerini işleyeceğiz. Bu konuda hazır gıdaların seçilirken ve tüketilirken nelere dikkat edileceği ele alınacaktır. Öyleyse evde kimya konusuyla başlayalım. Yaşam koşulları her geçen gün değişmekte ve gelişmektedir. İnsanlar önceden kullandıkları ilaçları, temizlik maddelerini, besinlerini doğal yollardan karşılıyordu. Bugün ise bütün ihtiyaçlarını kimyasal işleme uğramış maddelerden karşılıyor. Bu sebepten dolayı kimya hayatımızın her noktasına girmiş durumdadır. Bu bölümde hazır gıdaların, temizlik maddelerinin, plastiklerin, kozmetik ürünlerin ve ilaçların kimyası anlatılacaktır. Bu bölümde öğrendikleriniz ile evde, okulda ve işte kullandığınız maddeler hakkında da bilgi sahibi olacaksınız. Hazır gıdalara geldiğimizde insanların kullandığı besin maddelerinin kısa sürede tüketilmesi tavsiye edilir. Aksi takdirde bitkisel ve hayvansal maddelerden yapılan maddeler bozulabilir. Bozulma olayını geciktirmek için biz besinlere bazı fiziksel ve kimyasal yöntemler uyguluyoruz arkadaşlar. Bu işlem uygulanarak ambalajlanan gıdalara ise hazır gıdalar diyoruz. Hazır gıdalar diyoruz. Hazır gıdaların genelde raf ömürleri uzundur. Hazır gıdaların üzerinde üretim ve son tüketilmesi gereken tarihle beraber hangi koşullarda saklanması gerektiği de yazılıdır. Son kullanma tarihi geçmiş olan hazır gıdalar sağlığımızın bozulmasına sebep olabilir. Son kullanma tarihi geçmiş gıdalar kullanılmamalıdır, oldukça sakıncalıdır. Örnek sorularımıza bakalım. Birinci örnek sorumuza geldiğimizde yukarıdaki bilgilerden hangileri hazır gıdalar için doğrudur diyor. Arkadaşlar hazır gıdalarda katkı maddesi oldukça fazladır değil mi? Katkı maddesi içeriyorlar. Tamamen doğal maddeden üretilirler demiş. Yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Genellikle içerisinde ne olur? Katkı maddesi var. Paketli olarak satılmaktadırlar. Bu da doğru bir ifade. Cevabımız C seçeneğidir diyoruz. İkinci örnek sorumuza bakalım. Yukarıdaki maddelerden kaç tanesi hazır gıdalara katkı maddesi olarak kullanılabilir? Arkadaşlar lezzet artırıcılar hazır gıdalarda kullanılır. pH düzenleyiciler, renklendiriciler, emülgatörler de aynı şekilde kullanılır ve tatlandırıcılar da gıdalara tat verdiği için kullanılmaktadır. Bu durumda 5 tanesi kullanılmaktadır. Cevabımız A.
Evet, geldik gıda katkı maddelerine. Hazır gıdalara belli özellikler kazandırmak için ilave edilen maddelere biz ne diyoruz? Katkı maddeleri diyoruz. Katkı maddeleri. Gıda katkı maddelerinin uluslararası kodu E ile başlar. Yani biz hazır paketlerin üzerine baktığımızda E331, E600, E699 gibi ibareler görürüz. Gıda katkı maddeleri ürünlerin bozulma süresini uzatmak, kaliteyi arttırmak ve istenmeyen olayları engellemek, aynı zamanda görünüş, tat ve kokuyu korumak için kullanılır. Hazır gıdalarda renklendiriciler, koruyucular, pH düzenleyiciler, kıvam düzenleyiciler, lezzet artırıcılar ve tatlandırıcılar kullanılır. Emülgatör, heterojen karışımların homojen gibi görünmesini sağlayan maddeye diyoruz. Stabilizatörlere bakalım. Gıdaların bulunduğu fiziksel halin ve rengin korunmasını sağlayan maddelerdir. Gıda katkı maddesine bakalım. Renklendiricinin amacı nedir? Görüntüyü ne yapıyor? Güzelleştiriyor. Koruyucuya baktığımızda raf ömrünü uzatıyor. Yani daha uzun sürede dayanıklı olabiliyor. Kıvam düzenleyici yani diğer bir ismiyle emülgatörler akıcılık, kıvam düzenleme işlemlerini yapar. Tatlandırıcılar lezzeti arttırır, parlatıcılar su kaybını önler, antibiyotikler hastalıktan korunmak için kullanılır. Örnek 3. Hazır gıdalarla ilgili yargılardan hangileri doğrudur? 1. Raf ömrünü uzatmak için koruyucuları biz ne yapıyoruz? Raf ömrünü uzatmada kullanıyoruz. Renk, tat ve koku değişimini engellemek için antioksidanları kullanıyoruz. Heterojen karışımları homojen gibi göstermek için ise emülgatörleri kullanıyoruz. Bu durumda cevabımız her üçü. Evet arkadaşlar, dördüncü örnek sorumuza bakalım. Yukarıdaki bilgilerden hangileri doğrudur diyor. Patates çipsi hazır bir gıdadır. Doğru bir ifade. Hazır gıdalar sağlıklı değildir. Hatta ciddi sağlık sorunlarına sebep olmaktadır. Çikolatada arkadaşlar emülgatörler vardır. Bu da doğru bir ifade. Cevabımız D seçeneği. Temizlik maddeleri. İnsanlar eski çağlardan bu yana temizlik için değişik maddeler kullanmışlar. Günümüzde ise kiri temizleyerek hastalık yapan canlıların ortadan kaldırılması için sabun, deterjan ve çamaşır suyu, çamaşır sodası kullanmaktadırlar. Sabun, yağ asitlerinin sodyum ve potasyum tuzlarına sabun denir.
Sabun yapımında bitkisel veya hayvansal yağlar kullanılır. Yağlar su buharı ile hidroliz edildiğinde yağ asitleri elde ediliyor. Daha sonra bu yağ asitlerini biz ne yapıyoruz? Sodyum hidroksit yani sod kostik veya potas kostik ile tepkimeye sokarak sabun elde ediyoruz. Bakın arkadaşlar, burada bitkisel ya da hayvansal yağları su buharından geçerek yağ asitleri ve gliserin oluşturuyoruz. Aynı zamanda yağ asitlerini sodyum hidroksitten geçirerek de sabun ve su eldesi yapabiliriz. Sabun yapımında 12, 14, 16 ve 18 karbonlu yağ asitleri kullanılmaktadır. Sabunun yumuşak ve sert olmak üzere iki türü vardır. Sert sabunlar sodyum tuzları, yumuşak sabunlar ise potasyum tuzlarıdır. Sert sabunlara biz ne deriz? Beyaz sabun deriz. Yumuşak sabunlara ise Arap sabunu diyoruz. Evet arkadaşlar, burada tepkimeye baktığımızda yağ ve kostik sonucu ne oluşmuş? Sabun ve gliserin oluşmuş. Bu tepkimemiz de oldukça önemlidir arkadaşlar. Örnek 5. sorumuza bakalım. Temizlik maddelerinin kullanılma sebepleri yukarıdakilerden hangileridir diyor. Biz temizlik malzemelerini kirleri temizlemek için kullanırız. Hastalık yapan mikroorganizmalardan kurtulmak için kullanırız. Aynı zamanda sağlıklı yaşam için kullanırız. Cevabımız E. Evet, 6. sorumuza bakalım. Sabunlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Yağ asitlerinin bazlarla tepkimesinden oluşur. Doğrudur. Yağ asitlerinin genellikle 12, 14, 16, 18 karbonlu olanları tercih edilir. Karbon sayısı arttıkça sudaki çözünürlüğü ne oluyor çünkü? Azalıyor. Bu sebeple ikinci yönergemiz yanlış. Sabunların hem yumuşak hem de sert türleri var. Sert olanları biz ne diyorduk arkadaşlar? Beyaz sabun diyorduk. Serte beyaz dedim. Yumuşak sabunları da ne diyoruz? Genellikle temizlikte kullanılıyor. Yumuşak sabunları da Arap sabunu diyoruz. Burada sodyum stearat yani beyaz sabunun yapısını görmekteyiz. Aynı zamanda Arap sabunu yani potasyum stearatın yapısını görmekteyiz.
Sabunlar suyu seven, yani suyu sevene biz ne diyoruz? Hidrofil ile suyu sevmeyen hidrofob kuyruk kısmından oluşur. Burada şekilde gördüğümüz üzere arkadaşlar kuyruk kısmı burayken hidrofob kısım, ucundaki kısım hidrofil grubu, suyu seven gruptur. Sabun kiri temizlerken suyu sevmeyen apolar kısım kire tutunurken polar olan hidrofil kısım ise suya tutunarak kirin uzaklaşmasını sağlar. İçi yağ dolu yani kir dolu, dışı ise suya yönelmiş gruplardan oluşan bu düzenlenmiş biçime biz ne diyoruz arkadaşlar? Misel diyoruz. Misel test sorularında çok karşımıza geliyor. Hem baş kısmı hem kuyruk kısmı ve kir var. Deterjanlar petrol ve petrol türevlerinden elde edilir. Arkadaşlar deterjanların çoğunun yapısında benzen halkası vardır ve bu benzen halkasında baş ve kuyruk arasında bulunmaktadır. Halka arasında alkil benzen sülfenat nasıl kısaltılır? ABS şeklinde kısaltılır. Evet, 7. örnek sorumuza bakalım. Yukarıdaki bilgilerden hangileri doğrudur diyor. Birinci ifademize bakalım. Arkadaşlar yağ asitlerinin sodyum tuzu sert sabunu örnektir diyor. Doğru bir ifade. Sodyum tuzuna çünkü sert sabun diyoruz. Sabunlarda sadece hidrofil uç bulunur diyor. Hidrofilin yanında aynı zamanda ne uç var arkadaşlar? Hidrofob yani kiri seven kısım. Bu sebeple yanlış. Sabunlar kiri temizleyemez diyor. Kiri zaten asıl amaçları ne? Kiri temizlemek. Bu da yanlış. Doğru olanı soruyor. Yalnız bir. Evet arkadaşlar 8. sorumuza bakalım. Sabunlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Sabunların hidrofil kısmı suya tutunan kısımdır. Hidrofob kısmı ise kiri seven yani apolar uçtur. Temizleme sırasında misel gruplar oluşmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi temizlik maddesi olarak kullanılamaz? Arkadaşlar buraya baktığımızda C6H12O6 yapısına bakalım. Bu nedir? Glikoz yani şekerin yapısı arkadaşlar. Bu temizlik maddesi olarak kullanılamaz ama buraya baktığımızda sodyum karbonat mesela ne? Çamaşır sodası. Sodyum klorite baktığımızda bu da arkadaşlar çamaşır suyuna mı örnek?
Zaten deterjan ve sabunun temizlik malzemesi olduğunu biliyoruz. Bu durumda cevabımız C6H12O6'nın olduğu D seçeneği diyoruz. Sabun ve deterjanlar arasındaki benzerliklere bakalım. Her ikisi de suda çözünür. Su çözeltileri baziktir. Aktif maddeleri suyun yüzey gerilimini azalttığı için biz bunlara ne diyoruz arkadaşlar? Yüzey aktif maddeler diyoruz. Yüzey aktif madde. Hidrofil ve hidrofob kısım bulundururlar. Temizleyici ve dezenfekte edici özellikleri vardır. Şimdi deterjan ve sabunu kıyaslayalım. Deterjan petrol türevlerinden oluşurken sabun doğal kaynaklardan elde edilir. Deterjan çevre kirliliğine sebep olur. Sabunun çevreye zararı çok azdır, yok denecek kadar az. Deterjan cildi tahriş ederken sabunun cilde zararı yok denecek kadar azdır. Deterjan sert ve soğuk sularda köpürme özelliği vardır. Ama sabunun yumuşak ve sıcak suda daha iyi köpürüyor. Sert sularda çökelek oluşturmaz deterjan. Ama suya baktığımızda sert sularda çökelek oluşturur ve suyun sertliğini giderir. Deterjan doğada zor parçalanır. Sabuna baktığımızda kolay parçalanan maddelerden oluşmuştur. Evet, beyaz sabunun yapısına baktığımızda sodyum varken Arap sabununda da ne var? Potasyum var. Örnek sorularımıza devam edelim. Aşağıda sabun ve deterjanla ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Sabunların çevreye bir zararı yoktur. Deterjanları biz nasıl elde ediyorduk? Petrol ve petrol türevlerinden. Deterjan sert sularda köpürmez diyor. Deterjanlar sert sularda köpürme özelliğini kaybetmiyor. Bunu arkadaşlar sabunla karıştırmayalım. Bu kısım çok karıştırılıyor. Yanlış bir ifade. Sabun ve deterjan yüzey aktif maddelerdir. Sabunlar cilde zarar vermez, yok denecek kadar azdır. C seçeneği. C12H25O SO3 sodyum deterjanın formülüdür. Evet arkadaşlar, 11. sorumuza devam edelim. Yukarıdaki bilgilerden hangileri doğrudur diyor. Sabun ve deterjanların hidrofob yani kiri seven kısmı nereye tutunuyor? Kiri tutunuyor. Deterjanlar petrol türevlerinden elde ediliyor. Bitkisel yağlardan elde edilen sabunlar çok iyi köpürüyor. Her üçü de doğrudur diyoruz.
Deterjan ve katkı maddelerine gelelim. Deterjanların yapısında sadece sodyum lauril benzen sülfonat bulunmaz. Bununla birlikte yüzey aktif maddeler, ağartıcılar, sodyum sülfat, sodyum silikat, sodyum trifosfat ve selüloz türevleri de bulunmaktadır. Yüzey aktif maddeler suyu seven ve suyu sevmeyen kısımlardan oluşur. Suyun yüzey gerilimini düşürerek temizleme ve köpük oluşturma görevini yerine getiren kısımdır. Sodyum sülfat temizlikte bir işlevi yoktur. Deterjana aktif maddeyi seyreltmek için katılır. Toz deterjanın beyaz görünmesini sağlar ve akıcılığını arttırır. Sodyum trifosfat bazik olduğu için yağların hidrolizini sağlıyor. Aynı zamanda suyun sertliğinin de olumsuz etkisini en aza getiriyor. Sodyum silikat, sert suların yumuşatılmasında biz sodyum silikatı kullanıyoruz. Koparılan kirler ne yapıyor? Geri tekrar geliyor. Çamaşır sodası, bakın bu test sorularında çok karşımıza geliyor. Formülü özellikle sodyum karbonat. Çamaşır sodasını biz suda çözdüğümüz zaman kir temizleme özelliği vardır. Ayrıca suyun sertliğini de ne yapıyor? Gideriyor. Suyla tepkimesinde sodyum hidroksit bazı ve sodyum bikarbonat açığa çıkıyor. Çamaşır suyuna bakalım. Formülü NaClO olan çamaşır suyunun kimyasal adı sodyum hipoklorittir. Ağartıcı yani beyazlatıcı. Aynı zamanda da dezenfektan olarak kullanılıyor. Hijyen. Bir ortamın sağlığa zarar veren mikroorganizmalardan ve kirden temizlenmesi işlemine biz ne diyoruz? Hijyen diyoruz. Mikropları öldürmek için kullanılan maddelere özellikle korona sürecinde kullanıyoruz arkadaşlar. Dezenfektan diyoruz. Dezenfektanlarla mikrop giderme işlemine de dezenfeksiyon denir. Dezenfeksiyon işleminde çamaşır suyu, kireç kaymağı, gümüş sitrat, kloramin ve hidrojen peroksit çözeltisi kullanılır. Burada en çok kullanılanlar çamaşır suyu ve kireç kaymağı. Bunun ikisinin formülünü mutlaka bilelim. Evet, yukarıda verilen maddelerden hangileri deterjan katkı maddesidir diyor. Yüzey aktif maddeler deterjan katkı maddesidir. Sodyum sülfat deterjan katkı maddesidir ve aynı zamanda sodyum silikat da deterjan katkı maddesine örnek verilebilir. Yukarıda verilen maddelerden hangileri temizlik maddesi olarak kullanılır? Kolonyaya baktığımızda arkadaşlar kolonya Temizlik maddesi değil, kişisel bakım ürünüdür. Çamaşır sodası temizlik maddesidir. Çamaşır suyu da aynı şekilde temizlikte kullanılan temizlik malzemesidir. Cevabımız D seçeneği. Bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Hazır gıdaları ve özelliklerini görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde polimerler konusunu işleyeceğiz. Polimerlere geçmeden bu konuyu güzelce tekrar edip sorularını çözelim.